Merhaba arkadaşlar. Size çikolatanın güzelliğini göstereceğim. Göstereceğim. Müthişim. Müthişim. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle bir bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Akıyor akıyor akıyor. Aa, kafama aktı galiba. Akmamış. Berem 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 berem. Arkadaşlar çok tatlı. Çok, çok güzel. Ay. Evet, evet, evet. Gördüğünüz gibi. Kına. Kına. Çok güzel. Arkadaşlar sence bu dondurmanın tadı güzel midir? Güzel midir? Güzeldir. Deneyelim. Çok kötü. Aa. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hala abone değilsen abone olmayı da unutma. Bye bye.